Arkadaşlar hepinize merhabalar, ben Lostanga, efsane bir içerikle tekrardan sizlerleyiz. doksan dokuz damga olduk bugün ve e, bu maçı alırsak imparatorluğuz arkadaşlar. Karşımızda Lucian Nami var, çok güçlü koridor ve yanında Sona var. E, koridorda biraz sıkıntı yaşayacağız. Biraz değil, bayağı sıkıntı yaşayabiliriz. Çünkü Lucian Nami koridoru erken oyunda güçlü. E, baktığımız zaman Kassadin, Annie var. Annie erken oyunda güçlü. Erken oyundaki gücünü kullanabilirsek bayağı oyunda snowball yakalayabiliriz. Rumble var. Rumble da güçlü. Eğer oynayabilirse tabii. Pek ustalığı yokmuş. Daha yeni ustalığı varmış. Rammus biraz bize sıkıntı yaratacak bu arada. Umuyoruz ki e, istediğimiz gibi bir maç olsun. Elimizden geldiğince de carry'lemeye çalışacağız. Bir cam içeni ufaktan işaretleyelim. Ama ağır yara da lazım bize ya. Böyle ufaktan bir Q'muzu vurduk. Rammus ne taraftan başlıyor acaba ya? Şimdi Rammus'un başladığı yere dönü öğrenmem gerekiyor. Tamam, red side'dan. Kuşlarından baş, başladı, bize gelecek bu arada. İlk gank'i bize bakacak. Şu an Rammus'u görmüyorum ama. Çünkü kuşlarından başladı. Red side'dan dönecek, bize gelecek bu arkadaş. Şurada totemim var. Tamam. Vi de bu tarafta. Rammus mid'de. Aldım orayı. Yok.
Tamam, Rammus burada. İyi, Rammus midden bir şey çıkartamadı. Bize, bize gelebilir bu arada. Tekrardan. Şurayı hızlı pushlamak istiyorum ya. Red side'ındayken he, gördük onu. Biliyordum buraya geleceğini ya. Göz göre göre sıçramızı vesaire kay- kaybettik. Şurada bir ufaktan bir izimizi koyak. Bir daha bu arada gelecek. Rammus şu anda sürekli gank atmaktan herhalde orman dönemiyor. Bizim Vi de aşağı güzel camplemiş. Şöyle tutacağız lane'i abi. Lane'i vuracağız, vurmayalım. Adam biraz farm kaybetsin. Bir tane, bir tane, bir tanedir. Ben orada mecbur öldüm ya. Adam dümdüz koştu. <clears throat> Onlar da yukarı oynayacak. Sona'nın dümdüz çıkması lazım ya. Sona niye öyle bir hareket yaptı? Ben onu anlamadım ya. Zaten gankleyeceğim şey. Şurayı erken bir tur şey yapabilirsem. Bizim için sıkıntı şu anda ya. Rammus. Bir de çok rahat gank atabiliyor yani. Öyle bir potansiyel şampiyon yani. Adamın düz vuruşu bana geldi bu arada. Baya yavaşlattı ya. <laughs> Bak bu yüzden lane'e yavaş geleceğim.
Vi'ın bizi oynaması gerekiyor artık. Şu artık bir oynaması lazım. Ejder olacak. Ejderden sonra bize gelecek. Biz de şu lane'i hızlı bir şekilde ittirmemiz lazım. Lane'i ittirip şöyle bir Q denesem acaba çalar mıyım? Lucian burada tek. Buna belki oynarız. Bunların bir şeyi yok. Ama buradan çıkmamız lazım. Arındırı yok. Şu mid, mid dikkat etmesi lazım. Bizim şu anda Rumble'la Vi iyi durumda. Bize biraz gank geldikleri için kötü kötü durumdayım ben. Güzel. Güzel oldu bak. Buraya oynamaları çok çok güzel oldu. Open'ladık burayı. Hemen aşağı gitmemiz lazım. Yavaş yavaş. Güzel güzel. Vi iyi. Kötü değil. Rammus erkenden bize çok oynadı da. Biraz iyi toparladık yani. Benim Q'larım yavaş yavaş can yakmaya başlayacak aga. Acayip kötü oynadım orayı. Acayip kötü oynadım ya. Güzel. My bad, burası bana yazar.
Oraya ben çok kötü oynadım ya. Orası dümdüz bana yazar. Ufak ufak one shot'ları yapmam lazım. Sıçrası yok. Şu yukarı kuleye vermememiz lazım. Ben oraya gideceğim de. Oraya devam ederler mi? Şimdi ejder çıkıyor. Şöyle bir ejdere kırmızı totem atmam lazım. Şu yukarının da push'una, yukarının en iyi push'unu alsın. Güzel. Güzel abi. Şöyle ufak ufak. Ben bunları var ya one shot olarak çok fena tokatlarım eğer gelirlerse. Şöyle bir base'imizi atalım. Gold olarak tam istediğim seviyede değilim ama geldiğim zaman bayağı bir can yakacağım. Biraz da bir tık oyuna fokus oluyorum arkadaşlar. Tam anlatamıyorum. anlatamıyorum. doksan, e, doksan dokuz damga maçı. Şu Blue'yu alalım. Güzelsiniz, ölmediniz.
Arkadaşlar böyle side lane'leri bu dakikalarda o kadar çok önde durmuyor ya. Riven, Riven aşağıdan yarıyor bu arada. Hepimizin oraya gitmesine gerek yoktu ya. O baron, baron fırsatını artık kaçırdık arkadaşlar. Ama girer miyiz? Tamam. Ee, Vi gelmediği için girme, girmememiz lazım bu barona. Çünkü satış olur. Şöyle bir çıkın, şöyle bir çıkalım abi. Aga be. Burada benlik diyorsun da erkenden gidiyorlar bunlar ya. Rumble ultisi var orada. Rumble ne biçim ulti kanki. Hmm, ulti tutsaydı belki öldürürdük onu ya.
O ejderi salacağız abi. Yapacak bir şey yok. Ejderi salmamız lazım. Şöyle bir one shot'lık bir olay arıyorum da. Riven aşağıda Vi'yi keser mi? Ona doğru yürüyeceğim de. Şu an, şu an belki Baron'u... Oğlum nasıl geliyorsun lan? Bunlara gir gir gir. Rammus'a, Rammus'u da kesebiliriz aslında. Bizimkiler devam et, devam etmeyelim. Burası kötü zaten ya. Güzel. Güzel. Adamlar sattı bu arada. Adamlar sattı. Şu Baron'u alırsak bayağı openlanacağız.
Oyun bir anda döndü arkadaşlar. Oyun bu şekilde güzel bir şey var. Hani güzel bir şey dedim yani en ufak bir hataya e, oyun dönebiliyor. Bilginiz olsun. Kadim de var. Mid'den ittirip A fight'a girdik. Bak burası, burası işte karışacak yerler. Oy oğlum çok iyiydi lan.
How you held me then. Now you got me reaching out. Out. Yeah, and do you see you got me falling in more times than I can get out.
G G. Nice oğlum. Yani ilk dakikalarda biraz hata falan yaptım ama yani biraz yani imparator olmanın da biraz şeyi vardı. Bir de e, bayağı da şey yaptım. Biraz afalladık. doksan dokuz damga olunca solo queue'da biraz heyecanlandık arkadaşlar. Çünkü sona geldi. Tam sona biraz daha şey olabilir. Yanımda biraz daha tank bir şampiyon olsaydı emin olun ki biraz daha e, farklı senaryolar olabilirdi. Tekrar e, imparatorluğa doğru koyduk arkadaşlar imparatorluğu ve bu da çerçeve, çerçevemiz. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz dediğim gibi e, kötü oynamış olabilirim erken dakikalarda. Ama sonrasında biraz daha e, oyuna fokus oldum. Fokus olduğum için biraz da anlatamadım tabii. E, teşekkür ederim buraya, bu arada buraya kadar izlediyseniz eğer. Şöyle ufaktan güzel otuz bir K hasar vurmuşuz arkadaşlar. otuz bir K hasar vurmuşuz. Karşı bot da şampiyonlukmuş. altmış üç, seksen üç. Ya erken dakikada biraz e, Ramos bize oynadı. Oynadığı için biraz e, istediğimiz gibi senaryo olmadı ama güzel maçtı. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.